Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı biber dolması yapacağız. İlk önce pirincime iki su bardağı pirinci biraz e, birkaç kere yıkadım ve ılık suda bekleteceğim. Bunu bir kenara alalım. beş adet soğanım var. Bunların kabuklarını soydum ve şimdi e, rondodan geçireceğim. Arkadaşlar, sizlere çektiğim soğanın iriliğini göstermek istiyorum. Bakın, çok iri olmaması lazım. Çok da aşırı derecede erimemesi lazım. Bu şekilde olacak. Arkadaşlar, soğanları çektim. Tencereye aldım. Üzerine bir su bardağı zeytinyağını döküyorum. Bakın arkadaşlar, özellikle zeytinyağını önce koymadım. Ee, zeytinyağının ocakta ısınmaması lazım. Onun için soğanları çektim. Üzerine zeytinyağı döktüm. Şimdi ocağa geçeceğim. Ocağa geçmeden önce e, biber dolmalarımı da sizlere göstermek istiyorum. Yaklaşık yedi yüz elli gram biber dolmam var. Onu bir kenara alıp temizleyeceğim. Temizledikten sonra yıkayıp süzülmesi için suyunu bir kenara alacağım. Arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım, altını yaktım. Soğanlarım e, hafif pembeleşene kadar kavuracağım. Bu kavrulurken benim önceden e, ıslattığım pirincimi biraz daha yıkayıp bir iki kere daha yıkayıp süzeceğim. Arkadaşlar, soğanlar pembeleşti. Süzdüğüm pirinçlerimi içine döküp şimdi biraz kavuracağım. Arkadaşlar, eğer isterseniz bu malzemeyle iki buçuk su bardağı da pirinç kullanabilirsiniz. Çünkü kaldırabilir, soğanları biraz büyüktü. Arzu ederseniz iki buçuk su bardağı da pirinç kullanabilirsiniz. Şimdi üzerine iki tatlı kaşığı tuz, Bakın arkadaşlar, baharatlarını önceden koymadım. Bunun e, zeytinyağlının en e, önemli püf noktası da baharatlarını e, pirinci piştikten sonra konulur. Şimdi de toz şekerini ilave edeceğim. yedi tatlı kaşığı koydum. Arkadaşlar çok demeyin çünkü kaldırıyor. Çok daha toz şekeri fazla olursa çok daha lezzetli olur. yedi tatlı kaşığı. Pirinçler tane tane olup e, hafif böyle dibine tutar gibi bakın. Olana kadar kavuracağım. Pirinçlerim kavruldu. Üzerine yarım su bardağı sıcak su döküyorum. Karıştırıyorum. Ve suyunu çekene kadar altını kısıp kapağını kapatacağım. Arkadaşlar pirinçlerimiz pişene kadar da kuş üzümünü birkaç kere yıkadım ve üzerine ılık su döktüm. Bir kenarda bekleteceğim. Suyunu çekti. Hafif bir karıştıracağım. altı yedi dakika dinlenmesi için bekleyeceğim. Şimdi demlenmesi için biraz bekleyelim. Arkadaşlar şimdi e, baharatlarını ilave edeceğim. iki yemek kaşığı kuru nane. Eğer taze naneniz de varsa çok daha güzel olur. Baharatları sizin e, arzuya göre de damak tadınıza göre de dökebilirsiniz. Yamı, yemek e, kaşığı ile e, yarım yemek kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım demet maydanoz, Yarım tatlı kaşığı olmazsa olmazı tarçın, bir adet limon suyu, biraz da kuş üzümü suyundan süzdüm. Şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Eğer baharatlarını en son pirinç, pirinç piştikten sonra koy, e, ilave ederseniz pirinçlerde kararma olmaz. Ama önce ilave ettiğinizde pirinçler kararır ve lezzeti de e, sonraki konulan kadar güzel olmaz. Şimdi doldurma işlemine geçelim. Şimdi dolmalık biberlerin içlerine dolduruyorum. Arkadaşlar çok fazla aşırı derecede doldurmayın. Bir parmak açık şekilde kalsın. Üzerlerine domates koyup tencereye diziyorum. Eğer arzu ederseniz şekerli daha da severseniz şekerini biraz daha fazla da ilave edebilirsiniz. Ama mutlaka dolmalık biberleri doldururken çok aşırı derecede doldurmayın. Bir parmak kalacak şekilde yeterli gelir. Arzu ederseniz dolmalık fıstık da ilave edersiniz.
Arkadaşlar biberleri doldurdum. İçimden çok az e, kalmıştı pirinçten. Onu da bir tane patlıcana oyup patlıcanı doldurdum. Eğer sizin de e, iç malzemeden kalırsa kabak, patlıcan doldurabilirsiniz. Şimdi pişirme işlemine geçelim. Şimdi üzerine çok az bir tutam tuz döküp üzerine yaklaşık bir su bardağı su ilave edeceğim. Çok fazla e, su ilave etmeyeceğim. Suyu bittikçe ilave edeceğim. Çünkü e, dolmalık biberlerin içine dolmaması için. Şimdi altını harlı açıyorum. Kaynadıktan sonra kısacağım. Arkadaşlar dolmanız pişerken mutlaka kenarda e, kaynayan bir su bulundurun. Çünkü birden su koymadığım için aralıklarla su ilave, suyu bittikçe su ilave edeceğim. Şimdi kaynaması için bekleyelim. Kaynamaya başladı. Altını kısıyorum ve pişmesi için bekleyeceğim. Arkadaşlar dolmam pişti. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar pişip pişmediğini anlamak için e, dolmaların üzerine çatal batırıp anlayabilirsiniz. Şimdi bir tane tabağa alacağım. Bakın çok güzel de pişti. Tane tane oldu. Hepinize tavsiye ederim. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.